Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size 100 kalori yakmanın 6 basit yolundan bahsedeceğim. Tabii bu 100 kalori 60-70 kilo arasında olan normal bir kişiler için geçerli. Sizin kilonuz daha fazlaysa bu söylediklerimi yaparak daha fazla kalori yakarsınız. Daha düşükse daha düşük bir kalori yakarsınız. İlk olarak 15 dakika boyunca aynı tempoda yapacağınız yürüyüş size ekstradan 100 kalori yaktırır. İkinci maddemiz ise 10 dakika merdivende yürümek. Yani evinize girip çıkarken 10 dakika boyunca merdivenle inip çıkarsanız bu da size ekstradan 100 kalori yaktırıyor. Üçüncü maddemiz ve benim en sevdiğim madde 7 dakika boyunca ip atlamak. 7 dakika boyunca normal tempoda ip atlarsanız yine 100 kalori yakıyorsunuz ekstradan. Bir diğer madde ise 30 dakika boyunca temizlik yapmak. Yani evinizde 30 dakika boyunca işte paspas yaptınız, evi süpürdünüz, toz aldınız. Bu da size 100 kalori yaktırıyor ekstradan. Bir diğer madde ise 15 dakika boyunca yüksek tempoda dans etmek. Evet, kendiniz evinizde 15 dakika boyunca müziği açıp o yüksek tempoda bir dans ettiğinizde bu da size ekstradan 100 kalori yaktırıyor. Son ve benim sevdiğim diğer bir madde ise 50-55 dakika boyunca yemek yapmak. Mutfakta yemeğinizi yaparken yemeden 100 kalori de yakmış oluyorsunuz. Başta da dediğim gibi bu normal kiloda olan kişiler için geçerli. Sizin kilonuz daha yüksekse bu 100 kalori değil 120 kalori de olabilir. Daha düşükse 80-90 kalori de olabilir. Bundan bahsederken ben hayatınız içerisinde yapabileceğiniz, sizi aşırı zorlamayacak şeylerden bahsetmek istedim. Bu söylediğim 100 kalori düşük bir kalori biliyor ama gün içerisinde bunların 2-3 tanesini yaptığınızda günlük 200-300 kalori, haftadaysa 2100-1400 kalori gibi ekstradan kalori yakacaksınız. Bu kaloriler ay bazında topladığımızda bu maddelerden 3'ünü yaptığını varsayalım her gün. Ay sonunda 8400 kalori fazladan yakmış olacaksınız. Bu 8400 kalori de sizin ekstradan 1 kilo 200 gram kadar kilo vermenizi sağlayacak. Bakın hani yediklerinizi kısın falan demiyorum. Sadece bu söylediğim maddenin her gün 3'ünü yaparak bir ayda 1 kilo 200 gram vermiş olacaksınız. Bu yüzden bunlardan bahsetmek istedim. Bakıldığında ilk başta küçük gibi geliyor ama her gün tekrar yapıldığında ve beslenmenize dikkat ettiğinizde ayda 1 kilo 200 gram kadar vermenize olanak sağlıyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, görüşlerinizi aşağı yorum olarak yazmayı, bu ve buna benzer faydalı bilgiler, ekstradan sağlıklı tarifler için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.